<laughs>
Dayı sakın yapma dayı.
Allah.
Dayı yapma.
B M W var.
Yok oğlum ya oğlum sen şu yabancı gayler gibi B M W deme ya.
Ya B M W işte.
B M W
Kardeşim sondaki V değil ki W amına koyayım. İngilizce şey değil. Aslında bu Türkçe okunuşu.
ya B M W ne, ne kadar saçma sapan.
Ama
Sonradan yapıp denen bir şey.
ne?
Sonradan söylenen bir şey bu.
Yüzünden B M W'ye alış. Oh tamam.
Bilemedim mi lan bunu?
Aa, oğlum aramayın artık beni ya.
Tamam, D bende.
Okey.
İkiniz aynı yere gidiyor gibisiniz.
Ben D'ye gidiyordum da sen dedin D bende, o yüzden ben de C'ye gidiyorum.
Ben de P'ye gidiyorum.
Ben de C'ye gidiyorum.
Dört tane tek mi var bunda?
Yavaş yavaş.
Aha. Şimdi bir, bir tane daha yapacağız.
Bir dört tane de botlar
İki tane değil miydi oğlum botlar ki?
yok. Ya oğlum aramayın amına koyayım ya.
Ama bot bölümü güzel ha. Bir tane daha vardı ya, hangi görevdi lan o?
Vurma lan.
Şey, yatağa gidiyorduk, yattan bir şeyler çalıyorduk böyle. Hangi görevdi o?
Bu o görev değil.
Yo, bir tane öyle bir görev vardı ya. Onu yapabiliyoruz mu?
Yok.
Ananı anana.
Evet. A boşta galiba. Ben A- A'ya gidiyorum. Neyse Ömer, bu da bir başarı yani. Defalarca kez ölmek.
Sana bir şey diyeyim mi? Tam hackledim.
Sen arkasında mı duruyorsun yoksa
Tam biraz böyle geri geldim. Hayır oğlum, yanında
Tamam, ben de patlattım.
dibine mi giriyorsun?
duruyorum ben. Oğlum arkasında dursam şimdiye kadar çoktan ölmüştüm. Oğlum bir de adam na- nasıl vuruyorsa tek tek atıyor lan bana.
Şimdi
Kardeşim dibine gireceksin. Sol dibine gireceksin veya sağ dibine gireceksin.
Hayır hayır, hackledim. Adam şey füze atmak için biraz geri geldim. Frene bastım. Sonra bir anda adam bana tek attı.
A'ya mı gidiyorsunuz?
Ben A, birlikte A'ya gidelim ya. Ama Ömer gelmez. Ömer sen suya git.
Sen siktir git lan suya.
Göt veren ölüp duruyorsun amına koyayım ya.
Ömer sen A'da mısın?
Ben A'yı da bitiriyorum şimdi.
Yok.
Ya siktir git sen de başına. Koca karı. Tamam. Şimdi piç.
Oğlum ne yapıyorsun? Bizim araba patlayacak yanlışlıkla.
Yo yo patlamaz patlamaz.
Allah Allah.
Hı hı.
Emin misin?
Evet. Ama kendi roketinizle kendinizi patlatmayın. O biraz sakıncalı olabilir.
Bak dibimde patlatıyor.
Ama ondan bir şey olmaz. Kendisi patlarsa ama harbi çok güzel küfür yer. Şimdi suyun içine giriyoruz. Suya girdiğinizde şeyi açacaksınız. Hover modu açacaksınız X, X'e basarak. Şu an X'e basın.
Yapmaya ben direkt uçuyorum valla.
Aynen. Tamam, şu an sizde aktif olması lazım.
Arka camım çıktı.
Çıkın amuç. Harun maşallah tekneden hızlı gidiyor.
Şimdi e, teknenin bayağı uzağından böyle sıfır çizerek kim aracını
Ne oldu?
Sana yemin ederim Harun, sana yemin ederim X'e bastım.
patlattı?
Kanatlarını açtı, bir anda yere battı.
Ya, tam suya girerken yapıyor.
Sana yemin ederim. Vallahi hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey.
Senin zaten bir şey yapmaman da zarar amına koyayım.
Alırım. Göt bilerek ben bir şey yapmadım.
Ömer sen niye bu görevlerin hepsini sabote ediyorsun?
Ya yok dayı, suyun üstüne gittim. X'e bastım, kanatlarını açtı, bir anda yere battı böyle. Tırlardan mı başlayacak yine yoksa gem şeyden mi?
Yok yok botlardan. Abo bir de üçüncü görev var. Sen kesin öleceksin Ömer ya.
Lan yok valla. Hem elim fazla ısınmamış hem de yak yemin ederim bilerek yapmadım.
Ay ay ısınsa sanki çok şey fark edecek.
Yok oğlum.
<laughs> Neyse siz,
Şimdi şeye fark ediyor mu hangisine gittiğimiz?
yok siz A ile B'yi kapın. Hatta aynı anda o hedefleri şey yapın, ele geçirin. Ben de D ile C'ye gideceğim. Gerald'ın mekanına geldim.
Bu araçlar araçlardan kurtuluyor muyuz yoksa?
Yok kurtulmuyoruz. Araçları sonra sağ salim teslim etmemiz gerekiyor.
Yo yo, şu anki görevde yine bu araçları mı kullanıyoruz?
Hı-hı.
Tam böyle suya değ böyle suya değince X'e bas.
Emin misin?
Ya yok karadayken de X'e bassan o havada kalıyor.
Aha.
O Ömer'i dinleme. Zaten Ömer ondan dolayı öldü. Hani arabasını mahvetti.
Bak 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 bak.
Bu yine hackleme işi mi, direkt yok etme mi?
Yo yo hackleme.
Ekleme işi.
Tamam.
Ömer yine ölmezse çok iyi olacak ama. Ama bu sefer cidden ölmeyin ha. Şey, suyun içine batıyor araba. Uzağından böyle sıfır çizin ona. Vuramıyorlar öyle.
Arabanın içinde cam basamıyorum galiba.
Yok.
Yok.
Tamam. Yok ediyoruz galiba.
Aslında M'den basılmıyor mu oğlum? M'den basılıyor ya Harun.
Yok ediyor muyuz? Yok ediyoruz, evet.
Tekteyken sanki basabiliyorsun.
Yo oğlum, M'den basılıyor bak. Arabada bak ben bastım.
Hey, telefon açıkken yapamıyorsun işte. Ben onu diyorum.
Tamam.
He.
Bu yok oldu.
Tam geriye bir tane kaldı. Siz havaalanı, siz havaalanına doğru gidin.
Denizde mi o da yine?
Bir sonraki hedef havaalanında.
Havaalanının içindeyiz şu an.
Ee, bu dışarıda da uçuyor. <laughs>
Zaten.
Baş.
Normalde bu zaten uçan araba.
Oğlum baştan niye söylemediniz?
Oğlum,
Ben söylüyorum da Ömer yanlış infolar veriyor. Tam suya gelecekken X'e basacaksın.
oğlum adam kara diyor kara. Salak.
Ben bunu yüksel yükselebiliyor muyum beş ile sekiz ile?
Bir sonraki aşamada şimdi yükselebileceğiz.
Şu anda değil ya ama aslında bu araba yükseliyor.
Yani tellerin üzerinden geçmem lazım.
Ama şu anda değil. Rampadan atlı, orada bir rampa gibi bir yükseklik var.
Ha, şu an o özellik yok.
Oradan atlayabiliyorsun dayı.
Tamam.
Tam şurada bak. <clears throat>
Olmadı. Daha hızlı almam lazım.
Hadi Harun bir gelemedin ya.
Konuşma.
Görevi bitirdik hala adam ta nerede?
Oğlum hem ölüyorsun durmadan bir de utanmadan bunu mu söylüyorsun bana?
Hah, geri.
Heh.
Tamam, bu sarı noktaya mı gidiyoruz?
Aha.
Ne yapacağız?
Aha. Orada bir toplanacağız.
Orada yeniden birleşeceğiz, sonra bir uçağı takip edeceğiz. Aynı şeyi yapacağız mantığı.
Şu an arabadan inersem bir şey olur mu?
Yok.
Ya olmaz.
Tamam, cam basacağım çünkü.
M kısmından şu an basabilirsin telefon açık değilse.
M'den şey yap dayı. Health and Ammo yazıyor ya.
Ee,
Oradan Snacks'e bas.
Ya Allah Allah.
Oradan da onların hepsini yiyebilirsin istediğinde. O en üstteki P S ve Q S bira. Onun çok içerisinde kafan güzel olabilir.
P S Q'su o M and M oğlum, o şeker atıştırmalık pis waster şey. O bira.
Yok lan hangisi, hangisiydi?
Cigarette de sigara.
He pardon. Karıştırdım.
Mal oğlum o.
ne yapıyorsunuz lan?
Tamam yavaş. Ya o kadar dibe girme Ömer. Tamamca gel sen de böyle. Tamam şimdi ee, şöyle gidelim. Yavaş. Ben hackliyorum uçağı.
Uçağın içine binecektik değil mi biz?
Uçağın içine binmeyeceğiz. Uçağı hackleyeceğiz. Havalanabiliriz artık. C T R'ye basıp havalanabiliriz. Lan sık, sıkmayın uçağı ha.
Ömer vurdu.
Ömer vurma.
Çağırmıyorum ki ben.
Uçak öyle manevra yapıyor. Roket atma yani. Roketlerinden öyle manevra yapıyor. Helikopterler gelecek birazdan. Evet geldi.
Ben onları yiyorum.
Çok güzel diyorsun. Hı. Allah.
<clears throat> Oğlum bu sefer bunda hiç zorlanmadık lan. En son hani bir ara seninle yapmıştık ya. Onda baya baya zorlanmıştık ha, hatırlıyor musun?
Hmm.
Bu helikopterler bizi öldürüp öldürüp duruyordu.
Helikopter geliyor bir tane. İki tane. Üç tane.
Onlar artık yok.
Bir tanesini düşürdüm, ikincisi.
Ya beni aramayın orospu çocukları ya. Lan benim bir tekerim yok. Benim bir teker direkt yok lan.
Akıllanmadın hala ha.
<laughs> Duydum duydum getir getir. Ömer benim arabaya bak sadece.
Şu an X, X'e bassam direkt düşer miyim?
Ben de deneme dayı.
He?
Ya X'e basıp böyle havada düşebilirsin ama tekrar X'e basıp kalkabilirsin. Ömer benim arabaya baksana.
Daha hızlı insin çünkü. Çok yükseldim çünkü. Açıl lan açıl. He.
<laughs> Ömer neredesin sen?
Ne?
Geliyor.
Geri zekalı sen park, park şeyinin içine mi girdin?
Ya mal mısın oğlum, uçarak geliyorum ben.
Lan! Oğlum benim araç yandı amına koy. <laughs>
Harun yapacağın işi sikeyim.
Ben mi yaptım oğlum?
Ee, bana da öyle diyordun ya denize girerken, ben mi yaptım oğlum?
Geri seninki mallık amına koyayım. Benim teker gitti.
Seninki de mallık.
Ben bir şey yapmadım.
Sen nasıl yandı? Tekeri nasıl gitti? Uçarak gitmiyor mu?
En baştan mı başlıyoruz?
En a- yok en azından checkpoint alıyoruz.
Amına koyun uçağın.
Kim, <laughs> Kim öyle düştü?
Ne?
<laughs> Amcam düşmüş.
Ben mi?
Ha, takla attı ne?
He, şey X'i kapatıp şey yaptım.
<laughs>
Bakalım ne olacak diye. Havada çok yavaş gidiyor.
Ya he ya. Neyse şu an benim bir tekerim var. Mutluyum. Bana yeter. Lan hangi terörist bombalıyor bunu?
Biri bana mı seslendi?
Evet.
Ah adam ulan ağrım bir araba sürem de üstüne.
Oha. Kadın şoföre bak.
<clears throat>
O nasıl kırıyorlar önümü?
He he. Süremiyor süremiyor. Çatıya mı çıkacağız lan?
Yok, bodrum katına ineceğiz. <laughs> Tabii ki de çatıya çıkacağız amına koyayım.
İnek. Ne dalga geçiyorsun göt veren. <clears throat>
Sakın yapma, sakın. Sakın.
Bana ne?
Lan geri zekalı plan şey oluyor.
Ne oldu şimdi?
Bu elimdekini görüyor musun?
Götüne girsin o.
Oo, dayım platin
Onu siz mi belirliyorsunuz?
Yok, görevi belirliyor.
Yok.
Yani siz iki defa öldünüz diye herhalde.
<clears throat> He ya dayım hiç ölmedi ha.
Hı.
Niye öleyim oğlum? Basit görev.
Harbi.
<laughs> Bu yine inşallah ekranda durmaz. Ayağa bu, lan bekle diyecektim.
Ne yapacaktın ki?
Uzaklaşacaktım.
He.
<laughs>
Ben arabanı patlattım abi.
Benim arabamı da patlattın.
Bakayım acaba patlattı mı? Bende gözüküyor mu öyle bir şey? Şeye giriyor bir neydi? Gizli üsse giriyoruz ya. Hackleme falan yapıyoruz. Sonra full SWAT'lar falan geliyor.
Hatırlamıyorum ki. Şey mi diyorsun o böyle büyük böyle uzun bir gemi gibi bir şey.
Yok. Ya sen de ne taktın
Suyun üstünde.
Bur- buradan ne yapacağım?
gemiyi amına. Tamam şimdi başlatıyor.
Ha, kendisi.
Ver ben bunu giyeyim.
O güzelmiş ya. Hangi görev la? Ha, uçağı kaçırdığımız görev mi acaba?
Yo, helikopterle gidiyoruz yani.
Ama havaalanında.
Havaalanı değil.
<clears throat> Hangi görev lan? Sağda solda böyle bir sürü SWAT'lar var. Şeyler kapanıyor, ışıklar bir anda kapanıyor.
Aha. Evet, evet, evet.
Tamam oğlum onda çok ölmüyor. Bir de sen de ölüyorsun o görevde. Sadece ben değil ki oğlum.
Ben hiç ölmüyorum artık. Benim bir kere bile öldüğümü göremezsin.
Ya siktir git oğlum. En son yaptığımızda sen öldün valla. İki kere mi ne sen de öldün.
Ya ben bir kere bile ölmedim.
Sen de öldün ben de öldüm.
Hiç kusura bakma, ben bir kere bile ölmedim.
Ya atma ya. Atma ya.
Oradan çıkmıyor, oradan çıkmıyor Ömer.
Lan dur ben ben kullanayım bari helikopteri. İnin.
Oğlum sen kullanıyorsun zaten.
Sen şoför şeyine binmiş.
Tamam binin.
<clears throat> Dayı bu iki kişi.
Bekle lan.
Lan. <laughs>
<chuckles> Baba yine bu yine bu geçen
İki kişilik mi o?
Lan oğlum.
yine bu geçenki gibi yapacak ha.
Lan ne oluyor?
Dereden aşağı bayılacak.
Ha dur, beni şey kesmesin. Ben niye binemiyorum?
Ya soundpad şeyi açılıyor. Allah kahretsin.
Oğlum bir dursana lan.
Lan oğlum ne oluyor?
Ha.
Soundpad açılıyor. Tamam mı? Tamam mıyız?
O dayım dayım özel yere geçti ha arkaya.
Ne bu? Ha, silah bende galiba.
Evet.
Hmm, termarı da var. Güzel. Gece görüşü de. Tamam, ne yapacağım ben burada? Bir öldürüyor muyum birilerini?
Şimdi buraya bineceğiz. Gizlice adamları vuracağız.
Oğlum nasıl çıkacak lan bu şeyden?
Güvenlikleri falan. Neyden?
Aa Harun hatırlıyorum lan bu görevi.
Ben burada bir ara bir düşmüştüm var ya.
Oğlum en son şey yaptığımızda sen ölmüştün amına koyayım. Yalan söyleme.
Ben ben ölmedim.
İkimiz de var ya durmadan ölüyorduk burada.
Hiç hiç kusura bakma. Ben hiç ölmedim.
Ya Akif. Ya Akif diyorum, Akif ne ya?
Tamam, adamları gizlice mi öldürüyoruz yoksa bam güm?
Evet gizlice.
Gizlice ne?
Gizlice. Şöyle bir anda saldı. Ne oldu?
Ne oldu?
Yani güvenliğe yakalandı.
Görünmüşsün. Öyle hızlı koşarsan yakalanırsın.
Yok burada hızlı koşsak bir şey olmuyor.
Ee, Amuş. Nasıl bir şey olmuyor yakalandın işte.
Ya bir şey olmuyor ya. Biz, sen mi en çok oynadın bunu ben mi ya?
E hani yakalandın işte.
Dur. Ba bug falan olamaz mı oğlum? Dur bir saniye.
Olamaz. Güncelleme gelmiş daha yeni.
Aman burada düşmeyin.
Shift S yap dayı.
Niye?
Daha hızlıyım ya.
Sürükleniyor bir anda.
Ha.
<clears throat>
Oğlum bende susturucu yok lan.
Ben de var.
Lan Harun var ya. Biz var ya delirmiştik lan bunu yapana kadar.
Senin yüzünden.
Siktir git ya. Dayı burada bir yere geçiyoruz. Görmen lazım yani. Öyle böyle değil.
Geçen ben bir görev yaparken e, adı neydi? Yer altında bir şeye girdim, sığınağa. Şeyler vardı. Robot bosslar vardı.
Robot mu?
Ya robot değil de mekanik ağır zırhlı.
Ha tamam, o bu yaptığımız şeyin üçüncü soygunu.
Ha.
Odur büyük ihtimalle ve bayağı zor. Ya aslında zor değil de ben her arkadaşlarım
O mu? Yok, ben baştan gidip hepsine C dört koyup patlattım önceden. Yani sigortayı açmadan önce. Ama ilk gittiğimde ışığı tuttum, şerefsizlerden çok korktum. Tak diye bir anda öyle ışıkta göründüler.
Allah belanı.
Kamerayı kırayım mı?
Kırdık zaten.
Aha. Gördü lan bu galiba bizi. Yok. Kamerayı da kır. Nerede koydum kamerasını?
Los Santos. Bu ne lan? Niye biz direkt buraya attı bu?
Zaten buraya atıyor. Ama şimdi burada gizlice gidelim.
Ama var ya burası çok zor ya.
Allah belanızı ver.
Alarm çaldı. Ne yapacağız burada?
Şu yeşil noktaları görüyorsun değil mi amca, alfabet?
Evet. Evet.
Onları ekleyeceğiz.
Burada durmadan adamlar geliyor. Durmadan hiç bitmiyorlar.
Canın gitti senin ha.
Eş... Ya beni ananızı sikim aramayın artık ya.
Sen C'yi mi hackliyorsun? Ben de D'ye gidiyorum.
Allah belanızı versin. Geber.
Oğlum hiçbirden
Dayı sen D'de misin?
Evet.
He, ben de D'ye geliyorum.
Bu nasıl hackliyoruz?
o eşleştirme yaparak işte rastgele bir eşleştirme yapıyorsun.
Çok bir önemi yok yani ha.
Aynen. Ama fazla hata yapmayalım. Mesela tam fail oldu ya, aynı kombinasyonları da de- deneyebilirsin amca. Bunlar değişiyor.
He, çünkü tamam, iki tanesini şimdi yaptım.
Allahu Ekber.
Tamam oldu.
<clears throat> Nereden sıkıyorsun lan sen?
Tamam.
Tamam. Çıkıyor muyuz?
Amca koşa koşa gel.
Tamam, beni koruyun. Ya şeyim yok. Armor yok ya.
Bende de yok. <clears throat> Ben o zaman asansör...
Oo, burası doluymuş lan.
Hmm, lan. Lan öler.
Üste misiniz?
Evet.
Aynen. Tamam, kolay bitti, zoru kaldı. Asansöre binelim.
Maskeli üçler.
Asıl zorluk şimdi başlıyor.
Komutan Logar bir cisim yaklaşıyor efendim. Sen kimsin?
Evet, işte dayı bahsettiğimiz yer burası.
Ne varmış burada?
Ya burada durmadan geliyorlar da Ömer nedense burada hep ölüyor.
Öl sadece ben ölüyorum. Sen ölmüyorsun.
Lan lan arkanızdan gel. Sen Allah kahretmesin. Silah değişti. Ya şu kar tabancası sürekli elime geliyor.
Gelin beni takip edin.
Lan!
Merdivenden çıkın, amcam niye orada?
Ben niye oradayım? Çünkü elimde bomba varken patlattı şerefsizler. Koruyun beni, koruyun.
Ben roketliyorum her yere. Helikopter nerede?
Ben de yukarıdan füzelemeye başlıyorum şimdi. Bak bak nasıl sıkıyor piç.
İyi tamam, iki dakikada geçtik ya.
Sen bir geber bakayım.
Aman bizim helikopterin üstüne düşmesin.
Helal lan şey Harun. Tekte geçtik abi bu sefer valla.
Hmm. Bak gerizekalı.
Oğlum öbür sefer nasıl şey yapmıştık, zorlanmıştık lan.
Sen silaha mı geçtin Ömer?
Yo.
Aman burada şimdi silah kullanmayacağız. Böyle hayalet moduna soktum şey helikopteri. Ananın ama.
<clears throat> Harun sana bir şey diyeyim mi? Biz öbür sefer hiç füze bomba atmıyorduk abi. Biz sadece tarıyorduk. O yüzden ölüyorduk, hep ölüyorduk.
Ben bomba atıyordum. Ama biz çok zaman kaybediyorduk.
Ama biz sürekli o köşeye sıkışmıştık biz. Oraya sık amına koyayım.
<laughs> Neyse irtifa kazandık en azından. Zırhlı oğlum, olmaz.
Biz oraya hep sıkışmıştık yani böyle.
Zaman kaybediyorduk işte. Hayır gel diyorum, sen gelmiyorsun.
Hayır oğlum ben geliyorum. Ben valla ben sen ne dersen onu yapıyordum.
Biz sıkışmıştık ya, bizim etrafımızı sarmışlardı. Ben gelene kadar zaten beni öldürüyorlardı.
Bu görev bu kadar mıydı?
Evet.
Evet.
Ee,
Şimdi soyguna geçeceğiz. Soygun çok basit. Aşırı basit.
<clears throat>
Sadece e, ekstra para için ölmeyelim ve on beş dakikanın altında bitirelim yeter.
yo, adı neydi? Ee, sen bir buçuk G P ile mi başlatıyorsun zorluğu?
Aynen. O para katlansın diye.